Hangisi iç bükey, hangisi dış bükey arkadaşlar? İç bükeyin diğer ismi bazı kaynaklarda konkav diye soruyor. Bazı kaynaklarda dış bükey içinde konveksi kullanıyor ama genelde iç bükey, dış bükey. Evet, iç bükey demek içe bükülen en az bir kenar olması lazım. Dış bükey ise bütün kenarlar istisnasız dışarıyı göstermesi lazım. Birer tane örnek vereceğim. Daha sonra siz videoyu durdurup diğerlerini kendiniz yapacaksınız. Mesela şu birincisi. Bu köşe nereyi gösteriyor? Dışarıyı. Bu köşe dışarıyı. Bu köşe dışarıyı. Bu köşe dışarıyı. O zaman bu nedir arkadaşlar? Dış bükeydir diyoruz. Mesela şu. Şu üç köşe dışarıyı gösterse de bu içerideki bu dördüncü köşe ne yapıyor? Burayı gösteriyor. İçeriği gösteriyor. O zaman bu nedir arkadaşlar? İç bükeydir diyoruz. Evet, bu dış bükey örnek, bu da iç bükey örnek. Videoyu durduralım, diğerlerini yapalım. Daha sonra çözümleri kontrol edelim. Evet arkadaşlar, buradaki gördüğünüz gibi tüm kenarlarımız dışarıyı gösterdiği için bu bir dış bükey. Buradaki tüm kenarlarımız da dışarıyı gösteriyor, köşelerimiz dış bükey. Burada da aynı şekilde tüm köşeler dışarıyı gösteriyor. Burada da tüm köşeler dışarıyı gösteriyor. Burada da tüm köşeler dışarıyı gösteriyor. Burada da aynı şekilde tüm köşeler dışarıyı gösteriyor. Ama şu yıldıza geldiğimiz zaman şu alt köşe nereyi gösteriyor? İçeriği. Onun için bu ne diyoruz? İç bükey. Şuradaki 1, 2 tane kenarımız nereyi gösteriyor? İçeriği gösterdiği için iki köşemiz bu bir iç bükey. Şu köşemiz ve şu köşemiz içeriği işaret ettiği için bu da bir nedir diyoruz arkadaşlar? İç bükeydir diyoruz.